Tyson'ı şimdi serbest bıraktım arkadaşlar. Tyson da şu an tabi bakıyor arkadaşlar, temkinli. Çünkü bu ormana tek köpek giremez yani. Evet, Tyson ormana girdi arkadaşlar. Ve benden bir puan daha aldı. Ben de drone'la domuzların yatağına gittim. Oo, burada yeni yatanlar mı var? Yok, ayakta bu. Ayakta mı yatıyor mu belli değil ya. Kafam karıştı yani şimdi. Burada da var. Burada da var. Burada da var. Bu ne ya böyle? Ne kalabalık burada ya. Şu an üç tane var. beş tane falan gördük ama sanki kamışların içinde daha çoklardı bunlar ya. Şu an üç tane ufak, bir tane büyük var. Oo, arkadan koyun sürüsü mü geliyor? O ne öyle? Ben hayatımda böyle domuz görmedim. Geliyor geliyor bitmiyor arkadaşlar. Tyson öyle bir durum içine düşmüş ki az kala ölecekmiş yani gerçekten. Şuraya bakın ya, bu ne böyle? Hayatımda ilk kez bu kadar kalabalık sürü gördüm. Yani bana biraz aşırı geldi ya. Bunlar bir tarlaya girse falan ederler.